Merhaba arkadaşlar, ben Esen Dedektör'den Adem Esen. Şimdi bu videoda çubuklar, normal çubuklar ve dijital alan tarama. Bu konu hakkında bir video çekmek istiyorum. Çünkü aşırı bir sorular var, aşırı bir istekler var, aşırı bir insanların kafalarındaki soru işaretlerini tamamen olmasa da bir nebze ortadan kaldırmak için bu videonun faydalı olabileceğini düşündüm arkadaşlar. Şimdi videonun asıl amacı dijital alan taramalarla çubuklar arasındaki fark. Hadi bunu bir kenara koyalım. Asıl amaç burada bir dijital alan taramanın içine bütün frekansları, hatta manuel frekansları, hatta toprak yapılarına göre ayarlanmış frekansları bile yapılmış olsa bu dijital alan tarama neden size ihtiyacı var arkadaşlar? Yani bu dijital alan taramanın veya çubuğun siz elinize almadığınızda neden çalışmaz? Bu konuyu işleyeceğiz bu videoda. Şimdi ben mengeneye terazili bir şekilde alan taramanın çubuğunu yerleştirdim. Mengeneye temas etmeyecek şekilde, bantlı bir şekilde göstereceğim. Dijital alan taramamız var. Serbest manuel frekans çıkışlarına sahip çok güzel bir alan tarama. Altın 1, altın 10'a kadar gümüş, krom, pirinç, tabi bunların frekanslarını toprak yapısına göre ayarlıyorsun. Önceki videolarında da anlatmıştım. Alan taramanın özellikleri çok yüksek. Ama neden? Neden? Bu alan tarama mengenedeyken çalışmaz da ben elime aldığım zaman gidip materyali veya boşluğu bulur. Asıl konumuz bu. Şimdi ilk önce şu mengenedeki alan taramayı görelim. Bir materyal modunu alalım. Ondan sonra altından ayarladığımız materyali geçirelim. Bakalım ki bu çubuk dönüyor mu? Madem enerji var, madem ayarlı frekans çıkış kodları var, öyle değil mi? Bir bakalım yapacak mı yapmayacak mı arkadaşlar? Bakın burada bizim alan taramamız var. Yakından göstereceğim. Bu bizim alan taramamızın çubuğu. Mengeneye bakın şöyle göstereceğim şimdi.
Bakın arkadaşlar, mengeneye tamamen terazili bir şekilde bantladım, hatta temas etmesin. Yani demir frekansı bozmasın diye. Bakın buna terazili bir şekilde çubuğumuzu ne yaptık? Bağladık mengeneye. Hemen yanında ne var? Alan taramamız var arkadaşlar. Bakın. Şimdi alan taramamızda altın 1, altın 2, altın 3 bir sürü kod var. Bunların açıklamalarını ben yapmıştım arkadaşlar. Şimdi biz burada ne arayacağız? Genel, yani hepsine gidip hangisi olduğunu frekans kodundan anlıyorsun. Mermer, görebiliyor musunuz? Su, boşluk, mücevher, elmas arkadaşlar, alamyun, bakır. Bakın gördünüz mü? Bu bir bakır. Şu an bakır modundayız. Bakırın da bakın serbest frekans çıkışları var, görüyorsunuz. Bütün toprak yapılarına göre hangisinde bulursa o toprak yapısı oraya uygun olduklarını falan hep söylemiştim. Tamam, şu an biz bakır modundayız arkadaşlar. Kamerayı yerine koyuyorum. Şimdi bu çubuğun bakır olan tarafa dönmesi gerekiyor. Çünkü enerji gerekiyorsa cihazda var. Frekans çıkışı diyorsanız yine cihazda var. Eksik olan ne? Hiçbir şey. Aslında eksik olanı ben anlatacağım. Eksik olan çok önemli bir şey var. Beynimizdeki biyoenerji. Yani bizim kodlamamız arkadaşlar. Kod olayını da anlatacağım. Atom kodlarından bahsedeceğim. Dalga boyutlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın şimdi bu bir bakır arkadaşlar. Cihaz testlerinde de kullanıyorum. Bakın. Bakır bir şekerlik gibi bir şey. Bakın. Bakırı ben bu cihazın altından geçiriyorum. Şimdi bakın. Bakın çubuk da tamamen rahat bir şekilde dönebilecek bir şekilde, terazide bir şekilde ayarlı. Bakın tutuyorum. Bakın hiçbir kımıldama yok. Yani şu an bunu takip etmesi gerekmiyor mu arkadaşlar? Alan taramacılar için söylüyorum. Çubuk kullanan arkadaşlar için söylüyorum. Şu an bu cihazın bunu takip etmesi gerekiyor. Bu çubuğun. Çünkü buradan frekans çıkışı var. Hatta ben şu an frekansları yavaş yavaş yukarı doğru çıkarıyorum cihazda. Çubuk döner mi diye. Bakın hiç çubukta Etkileşme yok. Yani kımıldamıyor bile yani. Anlatabildim mi? Frekans çıkışı var. Evet var. Yani şu an bu çubuğa frekans ölçer cihazını tutun. Cihazdaki çıkışın aynısını frekans çıkışı olarak frekans ölçer cihazda göreceksiniz. Ama neden kımıldamıyor? Bakın. Şunu bir kapatayım arkadaşlar. Şimdi dedik ya bütün atomların, pardon, bütün materyallerin atom kodları vardır. Evet. Zaten frekans olayları da onlara göre ayarlanıyor. Dalga boyu olayı vardır arkadaşlar. Dalga boyutları vardır. Şimdi dalga boyutları radyestezide, yani bu çubuk alan tarama olaylarında biliyorsunuz radyestezi ışın duyarlılığı anlamına gelir. Yani yeryüzündeki bizim gözle göremediğimiz her materyalin, her elementin şöyle yüzeyde veya derinden çıkıp, yani o materyalin kendisinden çıkıp veya madeninden çıkıp böyle yüzeyde dalgalanmalar yapan manyetik olayına biz tamamen <clears throat> ne yapıyoruz? Radyestezide ışın duyarlılığı anlamına geliyor. İşte bu anlama geliyor. Yani yüzeydeki manyetik dalgalamalar, ışın duyarlılığı, radyestezi. Peki biz bu radyesteziden nasıl faydalanıyoruz? İşte bizdeki tamamen enerjiyle, biyoenerjiyle. Mesela şurada X9 dediğimiz tam donanımlı çubuklarımız var. Bunları da ben şu an, bunlar da enerji destekli. Hani arazide yorgun, bitkin, uykusuz oldum mu çok çubukçu arkadaşlar buna şahit olmuştur. Yorgun, bitkin, uykusuz oldum mu çubuklar çalışmamaya başlar, kımıldamamaya başlar. Bu enerji olayını biz destek olarak verdik mi sendeki enerjiye destek oluyor, daha fazla çalışıyor. Bunu anladık. Dijital alan taramalar neden eldivenle kullanılması gerekiyor? Çünkü sizde de bir frekans çıkışı var arkadaşlar. Çünkü insan bedeninde çinko, maden, bakır hepsi var. Var yani arkadaşlar. Şimdi bu yüzden biz ne yapıyoruz? Frekans karışmasın diye dijital alan taramada eldiven kullanıyoruz. Ama peki eldiven kullanıyorsak bizim mengeneden ne artımız var? Yani mengeneye de bağlı duruyor. Biz de tutuyoruz. Hayır. Burada biz beyinsel olarak Dalga boyutlarını ayarlıyoruz. Biz beyinsel olarak asıl frekansı kodlamayı ana merkezden veriyoruz. Ana merkezi beynimiz. Biz ana merkezden çubuktan gelen frekanslara veya yüzeydeki, arazideki olan bütün madenlerin frekanslarına beyin gücü olarak, bakın arkadaşlar, sağ elinize bir materyal arıyorsun, altın veya gümüş falan alıyorsun. Tuttuğun zaman hani gidip altın veya gümüşü saklatılmış veya bilinmeyen bir yerden buluyor ya. Bu nasıl oluyor biliyor musunuz? Siz zaten sağ elinize alır almaz o frekans kodunu siz ayarlıyorsunuz. Beyinsel olarak ayarlıyorsunuz. Ama çubuklarda, ama dijital alan taramada asıl siz bu beyinden biyoenerji olarak siz çubuklara bir entegrasyon gönderiyorsunuz. Yani bir komut veriyorsunuz. Siz çubuklara tuttuğunuz zaman, kaldırdığınız zaman zaten beyninizde oluşan tamamen bir program ortaya çıkıyor. Bu program neydi? Evet, ben şu anda sağ elimde gümüş var. Bu çevrede gümüş varsa gidip onu bulmasını istiyorum. Bu aklınızdan geçiyor zaten. Bu işte tamamen psikolojinin biyoenerjiyle beraber çubuklara gönderdiği program. Yani asıl anakart, asıl yazılım, asıl frekanslar bizim kafamızda. Hani bu çubuklarla da değil de bir inşaat teliyle de aynısını yapabilirsiniz. Hadi diyeceğim, bu çubukların o zaman ne artı özelliği var? Bu çubuklar için söylemiyorum. Bunlarda negatif mineraller var. Yani çubukların en çok altın, gümüş diye kandırdığı minerallerin negatifleri var. Bunlar başka bir konu. Ama bizim asıl konu hangi çubuk veya dijital alan tarama kullanırsanız kullanın, sizin zaten temeldeki mükemmel olan, kusursuz yaratılmış olan bu beyindeki biyoenerji, hisler yani biyoenerji tamamen ne yapıyor? Çubuklara entegrasyon gönderiyor. Yani çubuklara tamamen komut gönderiyor. Asıl beyinden istenen frekansın, beyinden istenen mezarsa, boşluksa, materyalse ona sen tutmuş olduğun çubuklarla tamamen bir frekans altyapısı gönderiyorsun zaten. Ondan sonra çubuklar dönüp gidip kapanıp bulmaya başlıyor. Peki bunun hani sürekli Ben videolarımda ters psikoloji, ters psikoloji, ters psikoloji olayı diyorum ya. Bu ters psikoloji olayı nedir biliyor musunuz? Sizin beyninizden temiz çıkmış olan bir frekansı, bir dalga boyutunu sizin ters bir psikolojiyle, yani yanlış bir psikolojiyle o çıkan frekansı bozmamanız için ters psikoloji diyorum. Ne demekti bu ters psikoloji? Ters psikoloji olayımız, araziye gittiniz, örneklerle anlatayım anlayabilmeniz için. Araziye gittiniz, arazide 3 kişisiniz. 3 tane arkadaşsınız veya 2 arkadaşsınız. Bir sen, bir yanınızdaki. Eğer bu yanınızdaki kişi size ya şu taşın oradan merak et, taşın orayı çok şüpheleniyorum, orada olabilir. Veya arkadaşınız size derse ki şuraya çubuklarla, cihazlarla bakıldı. Herkes oraya var dediyse eğer. Veya şu işaretin altında %100 altın var, gümüş var, boşluk var, mezar var dediyse eğer, burada ters psikoloji olayı giriyor işin içine. Yani kullanan kişinin ters psikolojisi işin içine giriyor. Eğer kullanan kişi o arkadaşına önceden demezse, onu uyarmazsa, arkadaşım bak benden uzak dur, ben bu alanı tarayacağım, bulmak istediğimiz materyali, boşluğu bulmaya çalışacağım. Ama sen konuşur da bana negatif bir enerji gönderirsen, beynime negatif bir frekans gönderirsen, buradaki benle çubuğun arasındaki olan bütün akımı, biyoenerjiyi bozarsın diyeceksin arkadaşa. Arkadaş senden uzak duracak. Yani konuştuğunu duymayacağın kadar senden uzak duracak. Sen aradığın A metal, soy metal, boşluk, mezar, her ne arıyorsan kaldırdığın zaman çubukları ilk önce kafanda burada mezar varsa mezarı bulsun. Çünkü ellerinde hiçbir şey yok. Boş bir şekilde tutuyorsun önce. Veya dijital alan taramadan neyi ayarladıysam, boşluk, altın, gümüş, her neyse onu bulmasını düşüneceğim. Ama kafandan nokta belirlemeyeceğim. Nokta belirlersen bu cihazın içindeki frekans çıkışları çubuğa gücü yetmez. Çünkü senin beynin o kadar güçlü ki. Beyinle insan istediği düşünerek, hissederek, bu beyin terapileri var özel yapılırsa beyinle insan her şeyi başarabilir. Çünkü hislerini insanlara gönderebilen bir beyine sahibiz. Anlatabiliyor muyum? Bu psikoloji, psikiyatri bir sürü bölümlere giriyor ama gerçekten bizim bu çubuk alan tarama olaylarında beyin gücü çok önemli. Yani psikoloji çok önemli, biyoenerji çok önemli. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çubukları kaldırdığımız zaman veya dijital alan taramayı, dijital alan taramada hangi mod, altın, gümüş, bronz hangi frekans ayarlıysa onu düşünüp Ona göre hareket ettiğimizde sıkıntı kalmaz. Gider buluruz veya bulamayız. Tabii bunun bayağı bir testleri, denemeleri, deneme yanılmaları gerekiyor başarılı olabilmemiz için. Çubuklarda da aynı şey. Kaldırdığınız zaman sağ elindeki materyale göre odaklanıp tamamen psikolojinizi stabilleştirip yürümeniz gerekiyor. Kafanızda nokta belirlemeden, altını çiziyorum. Veya elinizde hiçbir şey yoksa bu bölgede ne varsa bana bulmasını istiyorum diyeceksin. Yani kafandan sadece bunu geçireceksin. Çubukların bir yere kapanıp kapanmayacağını tamamen istemeyeceksin. Yani istemeyeceksin derken zorlamayacaksın kapanmaması için. Ya şurada kapanır mı acaba? Ya şurada kapanır mı? Şurada kapanacak mı? Belki de orada kapanacak. Bu gibi pozitif, pozitif düşüncelere girmeyeceksin. Ne düşüneceksin? Tamamen kaldırdığında varsa kapanır, yoksa bu bölgede bir şey yoktur diyeceksin. Yani hedef nokta tamamen aklında olmayacak. Hedef nokta kilitlersen bu beyin var olan materyale gitmez. Bu çubuklar o var olan materyale veya boşluğa gitmez. Senin bilinçaltındaki, beynindeki gitmesini istediğine zorladığın yere doğru, noktaya doğru. Çünkü göz görür, beyine gönderir. Beyin onaylar, o frekansı çubuklara gönderir. O yüzden gözünün gördüğü yeri kafanda kodlamayacaksın. Yani kafanda sadece boş bir şekilde bir göz olarak etrafı bakacaksın ama nokta belirlemeyeceksin. Bu işte ters psikoloji olayı. Gidiyor kapanır gibi yapıyor, kapanmıyor. Evet, mineral görüyor. Negatif mineral var içinde. Kapanır gibi yapıyor, kapanmıyor. Onu sendeki negatif mineraller itiyor. Burası değil diyor. Ama sen orada ya evet evet geldi kapanıyor. Evet kapandı, kapanacak. Ya burada kapanacak işte dediğin an buradaki negatif minerallerin gücü yetmez veya dijital alan taramadaki frekansların kodları yetmez. Gücü yetmez çünkü. Senin beyin gücün sana çok büyük zarar verir. Bu zararı görmek istemiyorsan, başarılı olmak istiyorsan ne yapacaksın? Çubukları serbest bırakacaksın. Yani çubuklar gittiği yere gidecek, gerekiyorsa kapanacak. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Sanırım bir sürü bu konu hakkında sorulan sorulara cevap vermeye çalıştım. Tabii sürçülisan olduysa özür dilerim. Eksiklerim de olabilir. Konular atlayarak da konuşmuş olabilirim. Ama yine de yorumlara yazın. <clears throat> Abone olun. Arayarak da sorabilirsiniz. Telefon numaram zaten videoların altında var. Arkadaşlar şunu demek istiyorum sadece. Dijital alan tarama da olsa, çubuk da olsa herhangi radyestezi ile alakalı Kullanmış olduğunuz mamulde tamamen her şey burada bitiyor. Bakın. Tabii ki çubuğun 316 krom alfa pirinç, manyetik destek bilmiyorum. Bakırda boşluğa çok gitmesini istediğiniz çubuk yapımı A metale, altın gümüş soy metale gitmesi için krom bakır karışımı fazla olması, bunlar çok önemli. Negatif mineraller çok önemli. Enerji desteği önemli ama bunu nasıl yaparsanız yapın şuradaki beyni çok güzel eğitmeniz gerekiyor. Bu beyine radyestezi çubuk kullanma terbiyesini vermeniz gerekiyor. O yüzden diyorum ki çubuk, alan tarama ne alırsanız alın. İlk önce kendi başınıza temiz bir arazide, güzel bir arazide denemeler yapın. Deneme, yanılmalar yapın. Saklatın bulun, görerek bulun. Anlatabiliyor muyum? Boşluktaki hareketlerine bakın. Boşluğun içine metal attırın. Siz bilmiyorsunuz ama. Hangi metal attığını o arkadaşın kontrol edin, test edin. Bunları yaptıkça profesyonelleşeceksiniz ve profesyonelleştikçe de beyin tamamen adapte olmaya başlayacak. Yani beyin siz araziye çıktığınız zaman ne yapması gerektiğini bilmiş olacak. Ama her şeyden önce yanınızdaki kişinin size kesinlikle negatif enerji vermesine engel olun arkadaşlar. Sen kullanamıyorsun. Ya burada zaten bir şey yoktu. Ya sen ne tarafa doğru gidiyorsun? Ya orada bir şey yok ki. Veya ya şuraya cihazlarla, çubuklarla bakıldı. Bence o tarafa gidelim. Ya şu noktada var. Bu gibi deyimler tamamen size psikolojinize, kullanım prensiplerinize zarar verir arkadaşlar. Kendi başınıza çalışın. Daha sonra arkadaşınızı alın yanınıza, saklattırın. Onları bulmaya çalışın. Ama gömülmüş, birkaç ay beklemiş, hafif bir oksitlenmiş materyallerde tespitler cihazlar için de geçerli, pulseler için de geçerli. Tespitler daha mükemmel olur. Buna da çok dikkat edin arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Face'ten Adem Esen yazın. YouTube'dan zaten Esen Dedektör. TikTok'ta Adem Esen Arkeolog 07. Web sitemizin çalışmaları devam ediyor. Bir an önce bitireceğiz onları. Çünkü fotoğraflar, videolar hazırlanıyor. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. 537 582 77 16 Antalya Alanya'dayız. Cihazlarımız, bütün mamullerimiz patentli, faturalı, garantilidir arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.